Selamun aleyküm arkadaşlar, tekrardan bugün. Bugün tekrardan balığa geldik arkadaşlar. Yine aynı meramıza geldik. Bugün on beş Aralık Cuma. İstavrit hala devam ediyor. Arkadaşlar alıyorlarmış. Ben kamışım her zamanki gibi Kaptan Quantum Surf dört metre yüz elli gram atarlı. Makinem Okuma C M R elli beş. Üzerinde de sıfır on altı ip var arkadaşlar. Yine geldik Hereke'ye arkadaşlar. on beş Aralık iki bin yirmi üç arkadaşlar. İleride atanlar da var. Bakalım inşallah kısmetimize bugün istavrit çıkacak mı? Meram burası, Delikli Kaya orası. Geçenki balığın, istavritin belini büktüğümüz yer burası arkadaşlar. Şurada bir kişi daha var, atıyor. Kamışımızı şöyle yine gez göz arpacık yaparak açıyoruz. Biliyorsunuz gez göz arpacığın anlamını. Gez göz arpacık yapmazsak atarken ipimiz gam yapar. Meramız böyle arkadaşlar, bakın. Hep merayı soruyorsunuz. Geçen günkü attığım böyle çamlık tarafı. Şöyle şuradan çaparimizi çıkaralım arkadaşlar. Öncelikle şöyle kurşunumuzu takıyoruz. Şöyle delikten geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle kafasından geçirip boğdurup sıkıyoruz şöyle. Evet, ondan sonra da çaparimizi tek tek açıyoruz. Bismillah diyoruz, atıyoruz oltamızı. Kalamamızı ayarlayalım. Tatlı sıkı. İlk atışımızı yaptık. Dolanmalara sebep olur. Ondan sonra ise takımı kaybedersiniz arkadaşlar. Muhakkak her atış çekişte kamışınızın ucunu kontrol edin, dolanma var mı diye. Böyle çekiyorum yavaş yavaş. Boşluğunu alırken topluyorum. Bakalım balık yapacak mı? Eğer burası yapmazsa Kirazlı Yalı'ya geçeceğim arkadaşlar hemen. Evet, vurmaya başladı balık. Haydi oğlum, yavaş yavaş dol bakalım. Arkadaşlar bu püf nokta, balık vurduğu zaman hızlı hızlı sarmayın. Bekletin biraz orada, balık çaparınız dolsun. Çok ağır sarım yapın. Yani balığın içinden geçiyorsunuzdur o muhtemelen o zaman. Hızlı sararsanız sürüyü kaçırmış olursunuz. Balık alamazsınız. Çekelim bakalım kaç tane geliyor. Evet. Evet, geldi iki tane. İlk atış balık arkadaşlar.
Hemen oltamızı temizliyoruz. Hemen yere atıyoruz denize. Gel bakalım oğlum sen de. Evet. Kovamıza attık balıklarımızı. Ava devam. İstavrit de olsa balık oldu mu insan iştahlanıyor arkadaşlar. Evet, atar atmaz vurdu arkadaşlar. Çok güzel. Oo, oo güzel. Tavalığımızı çıkaracağız inşallah. Öyle görünüyor. Arkadaşlar bu emeğimin karşılığında sizden sadece ricam kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmanız arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, ava gittiğimde video çekmek vesaire çok zor oluyor. Yani öyle kolay bir şey zannetmeyin video çekmeyi. Aparatla işte e, uğraşıyorsun, ne bileyim balık gelirken videoyu aç, videoyu çek. Yani gerçekten kolay olmuyor arkadaşlar. Videoyu editlemek, kırpmak, bölmek, işte ne bileyim sizlere hazırlayıp sunmak gerçekten çok uğraştırıcı, çok zahmetli bir iş. Ayda yılda bir bir iki çapari parası kazanırsak o yani, başka bir şey yok. Aha iki tane de geldi. iki iki geliyorlar arkadaşlar. Güzel. İkinci atış boş yok arkadaşlar bugün de. Çok şükür buraya ne zaman gelsem balık oluyor arkadaşlar. Bu, bu mera, seviyorum bu merayı. Muhtemelen üç tane var bu sefer de. Evet. Nasıl tahmin ettim arkadaşlar? üç tane dedim, üç tane geldi. İriymiş balık, ondan basıyormuş arkadaşlar. Şu balığın iriliğine bakın. Şuna bak. Elim kadar var. Bebeğim. Şöyle bayağı iri arkadaşlar boyları. Maşallah hiç boş yok. Her atmaya balık var arkadaşlar. Yine geliyor birkaç tane. Evet, yine iki tane geldi. Maşallah hiç boş yok. Her atış balık arkadaşlar. Her atış balık. Kullandığım çaparinin rengi de şu. Hafiften sarımtırak böyle. Arkadaşlar diyor videoyu uzun tutuyorsun ama sizlere olabildiğince doğal video izletmeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz uzun oluyor videolar.
Arkadaşlar mera değiştirdim. Kirazlı Yalı'ya geldim. İnşallah buradan güzel balıklar alacağız. Kanalımız daha çok kişiye, amatör balıkçıya ulaşsın. Daha bilgi içerikleri, daha güzel balık avları yapalım. Beni motive etmeniz için lütfen abone olunuz. Teşekkür ederim sizlere. Gelir gelmez yapıştırdı beş altı tane. Bakın. Az önce Hereke'deydik arkadaşlar. Buraya geldik. Dediğim gibi orada çok balık çıkmayınca mera değiştirdim. Buraya geldim. Tek tek geliyorlar bakalım. Hadi.
Tahtaya işlendiyse ya alamazsın. Tahtaya
Hadi. Evet arkadaşlar, sağlam vuruyor. Hadi. Evet. İki tane geldi. Heh. Evet. Güzel. Hadi.